Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hira tatlısı yapacağız. Yaz aylarında dondurmanın yanına çok yakışan bir hafif tatlı. Şimdi tatlımızın yapımına başlayalım. Öncelikle ben tatlımın şerbetini yapmaya başlayacağım. Hira tatlımızın şerbeti kaynamayan bir şerbet. 2 su bardağı şekerim var. 2 su bardağı şekere, 2 su bardağı da su koyacağım. Ve şimdi şekerim eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Evet, şekerimiz eridi. Şimdi şekerimizi kaldıralım ve hamurumuzu yapmaya başlayalım. Şerbetimizi yaptık, karıştırdık. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Hamurumuz için öncelikle neler olacak onları size söyleyeyim. Bir tane yumurtamız var. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilin kullanacağız. Hemen hamurumuzu başlayalım yapmaya. Yumurtamı koyuyorum. Sırayla malzemelerini ekliyorum. Şöyle bir güzelce bir çırpma işlemi yapalım. İrmiğini ekliyorum. İrmik şişeceği için şu şekilde hafif bir karıştırma hareketleri yapıyorum ve yavaş yavaş unumu ekliyorum. Eğer kıvamı tam olmazsa bir miktar daha un ekleyebiliriz. Vanilyayı ve kabartma tozunu ekliyorum. Hamurum bu şekilde hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçelim. Önceden hazırlamış olduğum, yağlamış olduğum tepsimi getirdim. Şimdi şurada birazcık bir miktar irmik aldım. Hamurumdan normal ceviz büyüklüğünde alıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Yuvarladığım hamuru irmiğin içine döndürüyorum. İşte böyle. Çok güzel oluyor. Buraya koyacağınız irmiğin bir ölçüsü yok. Ben göz kararı koydum. Çok da fazla koymak istemedim ziyan olmasın diye. Eğer yetmez ise irmiğim arkada tekrardan ilave edilir.
Şu şekilde tatlılarım hazır. Çok güzel. Şimdi fırınımızı 170 dereceye ayarlıyoruz. Tatlılarımızı atıyoruz. Üzerleri kızarana kadar bir güzel pişiriyoruz. Zaten şerbetimiz soğuktu biliyorsunuz. Sıcakken böyle 1-2 dakika dinlendirdiğimiz tatlımıza şerbetimizi koyacağız ve göreceksiniz ki yani şu anda bilmiyorum büyük gözüküyor olabilirler ama şerbetten sonra daha da büyüyecekler. O kısımda görüşürüz. Ben şimdi tatlımı fırına gönderiyorum. Tatlılarım pişti. Tepsimden alıp dikdörtgen bir borcamıma dizdim. Şerbetini vereceğim. Birazcık beklettim. İlk sıcakları çıktı. Hazırlamış olduğum şerbetimi tatlılarımın üzerlerine gezdiriyorum. Evet, tatlımız bu kadar. Bundan sonrasında istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben şimdi sizin için bir sunum hazırlayacağım. Hemen tabağıma alıp geliyorum. Servis tabağıma tatlımı aldım. Şimdi birazcık süsleme yapacağım. Üzerlerine şöyle bir miktar Hindistan cevizi koyacağım. Tatlım, hira tatlım hazır. Deneyecek olan hepinize şimdiden eline sağlık. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve oradaki zili de açın lütfen videolarımdan hemen haberdar olmak için. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.